Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Ali Osman izleyeceğiz.
Bugün size evet yorum
Hadi başlayalım.
Kırmızı başlıklı kız o günden sonra yabancılara asla bilgi vermemesi gerektiğini anlamış. Aldığı bu dersin ardından büyük ormanda uzun yıllar keyifle yaşamışlar. Evet Ali Osman, hikayeyi beğendin mi oğlum?
Çok sevdim baba. Bu hikayeyi gerçekten çok seviyorum.
konuşma yakıyor.
Aferin oğlum. Peki hikayeden ne anladın?
Yabancılarla konuşmamamız gerekiyor.
Allah Allah.
Aferin, iyi anlamışsın. Diğer hikayemize geçelim mi?
Hayır.
Aa, baba, bir soru sorabilir miyim?
Hayır.
Tabii oğlum.
Sor.
Bugün canlı ders var mı?
<laughs>
Ali Osman, bildiğim kadarıyla yok oğlum.
Seni çok seviyorum baba.
Böyle
Çünkü sen çok iyi bir babasın.
Yetişmeyecek.
yakıyor.
Teşekkürler oğlum. Ben de seni çok seviyorum.
Evet, şimdi altına işeyince çok iyi baba.
Hikayeden önce tuvalete gidebilir miyim?
Hı.
Çünkü çok çişim geldi de.
Allah Allah.
Tabii ki.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Ama acele et. Yeni hikayeyi sana anlatmak için sabırsızlanıyorum.
Hemen geliyorum babacığım.
Göze yakıyor.
Koş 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 Ali Osman. Yeni hikayeni var. Dayı sen kimsin ha?
Ali Osman, kimle konuşuyorsun oğlum?
O zaman şimdi sen nane yemedin mi? Sen şimdi nane yemedin mi?
Ali Osman.
Eee?
Koca bok yazıyor suratında.
Kafa ters döndü.
Zuckerberg.
Unuttu adam. Altına işe de bari boşa gitmesin.
Olamaz. Hareket edemiyoruz.
Koş koş.
Abo.
Eşe zaten o açılır. Bitti mi?
Bitti mi?
Sıradaki videomuza geçelim.
Kapakların altındaki kodu daha daha gir.
Evet, başka bir videoyla devam ediyoruz.
Evet. Şimdi Fikri Kereviz.
Of. Yine meyve suyum poğaçadan önce bitti.
Allah Allah.
Meyve suyuna o kadar abanırsan olacağı bu.
Ya hep böyle oluyor ya.
Bitirmeseydin bana ne?
Beyler, benim meyve suyum bitti.
Sakın.
Bakın bakın ne yapacağım.
Sakın.
Bir tane çocuk okulda bana böyle yaptı, yüzüme geldi.
Ne yapıyorsun ya, ödüm koptu. Allah belanı vermesin senin.
Çocuğu dövdüm, müdürlük oldu.
Nerede kaldı bu ya? Gelir biraz.
Bari durdursaydın.
Kanka öyle oldu lan, bak bir her yerim ıslandı, çocuğu dövdük, müdürlük olduk lan.
Belliydi.
Sıkıldım beklemekten valla.
He, arkada, arkadaşlar, arkadaşınızı beklersin iki saat gelmiyor.
Kanka şu
Evet.
araba ne kadar pis baksana.
Beni iter.
Evet bayağı kirliymiş.
Yakıyor, evet, sizin araba çok iyi.
Dur dur bak ne yapacağım. Bir şey yapma bak, alarmı falan.
Küçükken hep yapardım.
Vallahi ben de yaparım. <laughs>
Çok komik oluyor.
Şuna bak.
Şuna bak.
Saat kaç oldu hala uyuyamadım ya.
Hangisine? Uyu, bize ne?
Neyse kalkıp bir su içeyim bari.
Zaman çok hızlı geçiyor değil mi?
Evet.
Su içeyim de sonra yatarım.
Olsa da çıkarsa.
Sütçemde çikolatalı ekmek var.
Ben senin yemeni seveyim ya.
Oğlum, bak sen seviyorsun diye mantı yaptım.
Eline sağlık anne ama ağzımın içinde yara çıktı ya.
Oğlum çok kötü bir şey ya.
Harbiden.
Benim de hep ağzım yemek oluyor. Annem de o sırada en sevdiğim yemeği yapıyor.
Harbiden.
Yesem de pek bir şey anlamayacağım.
Ne yarası? Aç bir bakayım.
Sanki okulda ders anlatıyorlar sana.
Aa,
Ay kıyamam.
İyi. Kesinlikle mi çok?
Oğlum hadi kalk ekmek almaya git.
Yok gitmeyeceğim.
Ya neden sürekli ben gidiyorum?
Ya harbi.
Bir insan uykusundan uyandırılıp ekmek almaya gönderilir mi?
Aynı kanka.
Ne diyor? Bekle.
Arkadaşlar evde hep beni ekmek almaya gönderiyorlar. Neden? Burnunu da çok güzel estetik yaptırdım bakın.
Evet. <laughs>
Geliyorum.
Çok üzücü bir şey.
Aa, babam şimdi evde beni ne kadar döver diye düşünüyordur.
Ondan değil.
Of, ne çabuk bitti ya.
Hep ben gidiyorum.
Doyamadım ki. Neyse, biraz çubuğu kemireyim bari.
Bak çubuğu kemirirsin. Bu ne?
Bizim okuldakiler uç ve kağıt yiyor.
Şöyle.
Oh be, sonunda ezberleyebildim. Ya düzgün ezberleyebildim mi acaba?
Ben ezberleyemiyorum.
Şimdiden birkaç şey aklımdan uçup gitti. Neyse ya, yarın sabah kalkar bakarım.
Aynı ben. Aynı ben.
Ezberledim gibi ya.
O sırada.
Sınavdan önce de biraz bakarım.
Sınavda. Oğlum bak ben sınavda hep öyle oluyor. Ee, bak İngilizce sınavına çok çalıştım. Bak İngilizcemde <coughs> çok iyi Cristiano Ronaldo. Bakın çok iyi konuşuyorum. Ve sınavdan otuz aldım.
Yakıyor.
Neyse devam.
Evet, yine klasik sınav. Şuna bak, yirmi puanlık soru var. Acaba diğer sorular nasıl? Bakalım. Hı?
Üç soru mu? Ya bir de gülen yüz koymuş.
<laughs>
Sen niye oynamıyorsun? Abi şuradaki eleman iki saattir salıncaktan inmedi ya.
Ben velet değilim ki.
Bak şimdi, salıncaktan birisini indirmek istiyorsan gidip başında bekle ve dik dik bak.
Küçükken hep böyle oluyordu.
O zaten kendiliğinden kalkacaktır. Nasıl yani? Gel göstereyim.
Nasıl oluyor?
Evet bakış yakıyor. Aşık olmuş gibi.
Bak, kalkıp gitti. Oha!
Bir tane.
Eyvah.
Of, ne kadar çok sıra var ya.
Bir kasa daha açar mısınız? İnsanları bekletiyorsunuz burada. Yazıklar olsun ya. Yarım saat oldu. Bekliyoruz hala. Açmıyor musunuz?
Maske takayım.
Benim mi sorunum?
Tamam, bırakıyorum elimdeki ürünleri. Sizi de şikayet edeceğim.
Evet.
Otobüs ne kadar çok kalabalık ya. İneceğim durak da geliyor. Ben nasıl ineceğim şimdi bu kalabalıkta?
Ya ben babama gidiyorum otobüste, hep kalabalık oluyor.
Yok yok. Kesin inemeyip durağı kaçıracağım. Of of. Ne yapacağım ben ya?
Ben hep kaçırıyorum.
Hayat çok zor. Hmm. Hı? Ha,
Aa.
Evet arkadaşlar video bu kadardı.
çıksana. Ya çık. Allah Allah.
Beyza şunu izle.
Çıksana.
Çıkmıyor.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir saniye.
Görüşürüz. Reklamla kapatmamak için şey yaptık.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada önceki videoda hep öyle oluyor. Mısırdan ya dişimize bir şeyler kaçıyor. Açamıyorum da ağzımı. Çok kötü bir şey ya. Neyse arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Daha fazla video izliyorsanız, istiyorsanız eğer şu bölümden bizi e, şuradan takip edin. Şuradan da beğenin arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.